İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Belediye İş Sendikası yönetimi arasında dün gece saatlerinde imzalanan toplu iş sözleşmesine itiraz eden belediyeye bağlı İSTON A Ş, İSBAK A Ş ve sendikaya bağlı diğer İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışanları sendikanın Fatih'teki binasının önüne gelerek eylem yaptı. Çalışanlar sloganlar atarak sendika yönetimini bina dışına çağırdı. Bina kapısında ve çevresinde polis ekipleri güvenlik önlemi aldı. Eylem yapanlar adına açıklamada bulunan Hasan Uslu, şimdi baktığımız zaman zaten biz Ekim ayında yüzde yirmi yedilik bir zam almıştık. Aslında bu zam yüzde altmışlık bir orana denk geliyor. Yalnız şöyle bir rakam var. yüzde altmış çok yüksek bir rakam olarak arzulanabiliyor. iki bin on dokuzdan sonra sefalete sürüklendik. Yaklaşık bir yıldır, bir buçuk yıldır bu arkadaşlar asgari ücrete çalışıyor. Herkes burada asgari ücrete çalışıyor. Bizim bordromuzda her şeye bakabilirsiniz. Bize yatan maaş on iki bin lira. on iki bin liranın üstüne yüzde doksanı koyduğum zaman zaten yirmi bin lira gibi komik rakamlar geçiyor. Bize üç buçuk yıldır sadece ve sadece enflasyon farkı alıyoruz. Biz zam almıyoruz. Zam denilen bir şey bizde yok. Biz sadece enflasyon farkı alıyoruz. Bizim yılın geriye dönük oranını da istemiyorduk sendikadan. Biz ki üç yılı da geriye dönüp sineye çektik. Yalnız bize Mart'tan Ekim'e kadar geriye dönük verin. Biz bunu alalım. En azından herkesin kredi kartı borcu var. Herkesin iki dünya borçları var. Bir dünya verecekleri var. Herkes ev geçindiriyor arkadaşlar. Herkes çocuk bakıyor. Herkesin çocuğu var. Bekar olan arkadaşlar da var ama burada evli arkadaşlar da çok fazla. Bu arkadaşların bize verdiği yirmi bin lira. yirmi bin lira bize geriye dönük para veriyor. Yani burada çok ciddi bir adaletsizlik var. Biz yaklaşık yani yüz bin liralık gibi bir rakamın, hatta daha üstü rakamın geriye dönüp bize verilen zamlarla beraber olacağını düşünüyorduk. Ama bize verilen bir sus payı oldu. Bu da yirmi bin liraydı. Biz bunu kabul etmiyoruz. Ayrıyeten biz on yedi on sekiz bin lira gibi ücretleri kabul etmiyoruz. Evet, Türkiye enflasyon ortamını şu anda yaşıyor. Maalesef ki biz Ekrem Başkan'a buradan sesleniyoruz. Ekrem Başkanım, rica ediyorum bunun, bu adaletsizliğin önüne geçin, dedi.